Herkese merhaba. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bu videomda yine güzel bir model paylaşacağım sizlere. Ee, bebek ya da yetişkin fark etmez. Bütün herkes de kullanabilecek bir model. İp şiş kalınlığı yine fark etmiyor. Ee, istediğiniz kalınlıkta ip ve şiş kullanabilirsiniz. Ama birbirine uygun olursa model kendini daha güzel belli ediyor. Şimdi dört artı dört artı dört şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model. Sadece kenar kısımlarda birer tane fazla ilmeğim var. Onun haricinde ilmek sayım dört artı dört. Bu şekilde ilerliyor. Şimdi ilmeklerimi attıktan sonra ters örgüyle başlıyorum. Bütün ilmeklerimi bir sıra ters örgü yapacağım. Şöyle sıranın sonuna kadar ilmeklerimi ters örgü yapıyorum. Şimdi ikinci sıradayım. Örgünün ön yüzündeyim. Burayı da düz örgü yapıyoruz. Sıranın sonuna kadar ilmeklerimi düz örgü yapıyorum. Şimdi örgünün arka yüzündeyim. Üçüncü sıradayım. Bütün ilmeklerimi ters örgü yapıyorum. Sıranın sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örgü yapıyorum. Dördüncü sıra. Bakın. Örgünün arka yüzünde beşinci sıramdayım. Ve bütün ilmeklerim bu sırada ters örgü. Şimdi örgünün ön yüzündeyim ve modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimden sonra şöyle ipimi de arkaya aldım. İlk ilmeğimi boş alarak aldım. bir, iki, üç, dördüncü ilmekten başlıyorum saymaya. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum. Buradan şöyle bir ilmek çıkartıyorum. Şöyle birazcık uzatıyorum ilmeği. Bu arada şuradaki ilmeğimi de örüyorum. Bununla beraber hop ördüm. Şimdi tekrar ipimi geriye aldım. Dördüncüye batmıştık. Şimdi üçüncüye batıyoruz. Buradan yine bir ilmek çıkardık. Şöyle biraz uzatıyorum ve buradaki ilmeğimi örüyorum.
Tekrar ipimi arkaya aldım. İkinciye batıyorum. Yine ilmeğimi çıkartıyorum. Buradaki ilmeğimi örüyorum. Ve son olarak birinciye batıyorum. Bakın. Buradan ilmek çıkartıp bunu örüyorum. Ve ilk modelim oldu. Şimdi devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Dörder dörder demiştim ya ilmeklere. bir, iki, üç, dört. Dördüncüden sonra sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye battım. Buradan ilmeğimi çıkardım. Şunu örüyorum, ilk ilmeği. Her ilmek çıkardıktan sonra bir ilmek örüyorum. Üçüncüye geldim. Çıkardım. Buradaki ilmeğimi ördüm. Geldim. Bakın. Battım, çıkardım, ilmeğimi ördüm ve son buraya battım, çıkardım ve ilmeğimi ördüm. Bakın. Tekrar bir, iki, üç, dört. Dördüncüye geldim. bir, iki, üç, dört. Battım. Dördüncüye ilmeğimi çıkardım. Şöyle biraz uzattım. İlk ilmeğimi ördüm. Tekrar geldim. Üçüncüye battım. İlmek çıkardım, ördüm. Tekrar geldim. İkinciye battım. İlmeğimi çıkardım, ördüm. Geldim en sonuncuya batıyorum ve ilmeğimi örüyorum. Bakın. Şimdi sonuncuyu da yapalım. bir, iki, üç, dört. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye battım. İlmeğimi çıkardım. Birazcık uzatıyorum. İlmeğimi ördüm. Tekrar geldim. Üçüncüye battım. Uzattım. Ördüm. İkinciye geldim, battım, çıkardım, ördüm. Sonuncuya battım, ilmeğimi çıkardım ve ördüm. En sonunda kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi bakın.
Modelim bu şekilde başlıyor. Şimdi geldim, ilk ilmeğimi boş olarak aldım. Sıradaki ilmekleri ikişer ikişer keseceğim. Bakın ikişer kestim. İki tane kestim. İki tane kestim. İki tane kestim. İki tane kestim. Şöyle ikişer ikişer bakın toparlıyorum ve kesiyorum. İki tane kestim. iki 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 ve kenar ilmeğim. Bunu da düz örüyorum. Şimdi geldik örgünün ön yüzüne. Modelim bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bir sıra düz öreceğim. Örgünün ön yüzünde bu sırayı düz olarak tamamlayalım. dört sıra öreceğim. Her modelden sonra burası düz. Örgünün ön yüzünde düz, arka yüzünde ters örgü kullanıyorum. Burayı düz olarak tamamladık. Geldik arka tarafa. Arka tarafı da ters olarak örüyoruz. Örgünün ön yüzündeyim. Yine bütün ilmeklerim düz örgü. Sıranın sonuna kadar. Örgünün arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerim ters örgü. Şimdi tekrar örgünün ön yüzündeyim. Arkadaşlar modelden sonra dört sıra örüyoruz. Bir sıra düz, bir sıra ters, bir sıra düz, bir sıra ters. Tekrar örgünün ön yüzünde yeni model kuruyoruz. İlk ilmeğimi boş olarak aldım. bir, iki, üç, dört. dört tane ilmeğimi saydım. Dördüncü ilmeğimden aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye battım. Buradan şöyle ilmeğimi çıkardım. Biraz da uzatıyorum. İlk ilmeğimi ördüm. Yapılan şey bu kadar basit arkadaşlar. Üçüncüye batıyorum. Bakın burada üçüncü. Bir tane ördüm. İkinciye batıyorum.
Bir tane ördüm. Birinciye batıyorum ve bir tane ördüm. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmekten dört tane aşağıya iniyoruz. Şimdi battım üçüncüye, bir ilmek ördüm. İkinciye batıyorum. Bir ilmek, birinciye batıyorum. Son ilmek. Bakın. Bu şekilde devam edeceğiz. Arkada ne yapıyoruz? İlmekleri ikişer ikişer kesiyoruz. Şimdi arka tarafımıza gelelim. İlk ilmeğimden sonra ilmekleri ikişer ikişer kesiyoruz. Bakın. İlmekleri ikişer ikişer toparlayıp sıranın sonuna kadar kesiyorum. Ve tekrar örgünün ön yüzünden başlıyoruz. Bir sıra düz, bir sıra ters, bir sıra düz, bir sıra ters. Tekrar yeni bir model kuruyoruz. Şöyle farklı rengiyle yaptım, size göstereyim. Çok tatlı görünen bir model gerçekten. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Örgünün arka yüzünü de göstereyim size. Burası da arka yüzü. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Farklı ve güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.